İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz kanalımızda bu kez farklı bir seri ile karşınızda olacağız arkadaşlar. Kıbrıs konusunu incelerken baştan belirtmem gerekiyor ki bu videolardaki asıl amacımız bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türkiye'nin Kıbrıs adasına yaptığı barış harekatına giden yolda neler yaşandı detaylı olarak değinmektir. Birçok farklı kaynak kullanacak olsak da ana kaynak olarak yararlandığım Kıbrıs'ın elli yılı belgeselinin linki de açıklamalar kısmında mevcuttur. Bu ilk videomuzda Kıbrıs'ın bağımsızlığını kazandığı dönemde neler yaşandı incelemeye çalışacağız. Birçoğumuzun bildiği üzere Kıbrıs, Türkiye'nin güneyinde, Akdeniz'in neredeyse ortasında, Afrika ve Asya kıtasının arasında kalan bir adadır. Kıbrıs adasındaki yaşam milattan önce on bin yıllarında başladığı tahmin edilmektedir. Kıbrıs milattan önce dört yüz yıllarından itibaren paylaşılamamaya başlanmıştı. Hatta Kıbrıs'ı alan Akdeniz'e hakim olur düşüncesiyle bölgeye hakim olmak isteyen birçok toplumun gözü Kıbrıs'ta olmuştu. bin beş yüz yetmiş bir yılına gelindiğinde ise Kıbrıs Osmanlı İmparatorluğu egemenliğine girdi. Bu egemenlik tam üç yüz yedi yıl sürmüş ve Türklerin Kıbrıs'a yerleşmesi bu dönemde gerçekleşmiştir. Özellikle bin yedi yüz kırk beş ve bin sekiz yüz on dört yılları arasında Müslüman Türk toplumlarının adadaki nüfusu Rum nüfusuna göre daha fazlaydı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına gelindiğinde ise Kıbrıs Britanya İmparatorluğu'na kiralanmıştı. İşte ileride yaşanacak Kıbrıs sorununun ilk temeli buradan başlayacaktı. bin dokuz yüz on dört yılına gelindiğinde ise Osmanlı İmparatorluğu'nun Almanya yanında Birinci Dünya Savaşı'na girmesi üzerine Britanya Kıbrıs'ı ilhak ettiğini açıkladı ve Kıbrıs Britanya'nın kolonilerinden biri olmuştu. O tarihte Kıbrıs nüfusunun dört yüz bini Rum, yüz bini ise Türkler olmak üzere beş yüz bin kadardı. Britanya Kıbrıs'ı Akdeniz ve Orta Doğu'daki kolonilerine müdahale edebileceği bir üs bölgesi haline getirmek için çok sayıda askerini adaya transfer etmişti. bin dokuz yüz otuz yılına gelindiğinde ise Britanya kolonilerini bir bir kaybetmeye başlamış, bütün dünyada başlayan bağımsızlık hareketi Kıbrıs'a da sıçramıştı. Kıbrıs halkını oluşturan Rumlar için de bağımsızlık için konuşmalar ve küçük toplantılar organize ediliyordu. bin dokuz yüz kırk yedi yılına gelindiğinde ise Rum topluluğunda bir kelime özellikle telaffuz edilmeye başlanmıştı. Bu kelime de enosis'ti. Enosis'in kelime anlamına baktığımızda bir ülkenin sınırlarına dahil olma, birleşme demektir. İlk olarak Balkan Savaşları'nda kullanılan bu kelime Girit'in Yunanistan Krallığı'na ilhakı sırasında kullanılmıştı. Yani Enosis'i savunan Rumlar Girit'te olduğu gibi Kıbrıs'ın Yunanistan'la birleşmesini istemekteydi. Bu isteği körükleyen ise Kıbrıs'ta bulunan Ortodoks Kilisesi'ydi.
bin dokuz yüz elli yılına gelindiğinde Kıbrıs Ortodoks Kilisesi resmi olmayan bir plebisit yani nabız yoklaması yapılacağını duyurmuş, bütün Rumların bu oylamaya katılmasını istemişti. Oylamaya katılan iki yüz yirmi dört bin yedi yüz kırk yedi Rum'un yüzde doksan altısı Enosis'i destekledikleri yönünde oy kullanmışlardı. Sonrasında ise on sekiz Ekim bin dokuz yüz elli tarihinde kilisenin başına asıl ismi Mihail Hristodulu Muskos olan üçüncü Makarios getirildi ve Makarios koyu bir Enosis taraftarıydı. Fakat Kıbrıs'ta Rumları askeri olarak birleştirecek ve yönetecek özelliklere sahip biri bulunmuyordu. İşte burada Yunanistan devreye girmiş ve bin dokuz yüz elli dört yılında adaya bir miktar silah ile birlikte Georgios Grivas isimli bir askeri lider yollanmıştı. Grivas askeri eğitimini tamamladıktan sonra ilk görevinde Yunanistan'ın Anadolu ordusunda görev almıştı. Yani Türk Kurtuluş Savaşı'nda Yunan kuvvetlerinden birine komuta etmişti. İkinci Dünya Savaşı'nda ise İtalyan saldırısı öncesi Yunan savunma planlarını hazırlayanlardan biriydi ve Arnavutluk cephesinde görev almıştı. Grivas'ın adaya gelmesiyle sivillerin katıldığı gösteriler organize edilmeye başlandı ve bu gösterilerde pankartlarda bir kelime daha göze çarpmaktaydı. Bu kelime de EOKA'ydı. Etniki Organosis Kyprion Agoniston yani Kıbrıslıların Milli Mücadele Örgütü baş harfleriyle anılan eoka örgütünün ilk amacı Britanyalıları adadan uzaklaştırıp Kıbrıs'ı sadece Rumların yaşadığı bir yer haline getirmekti. Adada neredeyse her gün bombalar patlamaya, suikastler yapılmaya başlanmıştı. Britanyalı kuvvetlerin ise EOKA'ya tepkisi sert olmuştu ve sokağa çıkma yasakları getirilmiş, eoka destekçileri bir bir yakalanmaya başlanmıştı. Bunun üzerine eoka destekçileri dağlara çıkıp direnişe devam etmeye çalıştı. Fakat Britanyalı kuvvetler dağları karış karış tarayıp EOKA'cıları yakalamaya devam ediyordu. Britanya'nın hedefindeki kişi ise Grivas'tı. Ama Grivas Yunanistan'a kaçmayı başarmış ama Britanyalılar ise dağdaki EOKA'cıları tek tek yakalamışlardı. Ancak Britanya'nın bu sert müdahalesi adadaki birçok Rum'un gizli şekilde EOKA'ya sempati duymasını sağlamıştı. Peki adadaki Türk toplumları bu olaylar olurken ne yapmaktaydı? Genel olarak Türk toplumu olaylardan uzak durmayı seçmiş ama endişeli bir bekleyiş içindeydi. O dönemde özellikle Türkiye ve Yunanistan arasındaki gerginlikler bir kenara bırakılmış, iki ülke yıllar sonra küslüğü bitirmiş iki iyi arkadaş gibiydi. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri iki ülkeyi de komünizme karşı mücadele için NATO'ya üye yapmış ve Marshall yardımları iki ülkeye de yollanmıştı. Fakat Kıbrıs'ta Türkçe yayınlanan Bayrak gazetesinin sahibi Fazıl Küçük, Kıbrıs'taki Türkleri bekleyen tehlike için devamlı olarak Ankara'yı uyarmaya çalışıyordu. Fazıl Küçük'ün bu konuda en büyük destekçisi ise o dönem genç bir savcı olan Rauf Denktaş'tı. O dönem Ankara gelişmeleri takip ettiğinde Kıbrıs'ta bir sorun görmüyordu. Çünkü Kıbrıs'ta yaşanan iç çatışmalar henüz Türklere sıçramamıştı. Ama Türkiye'deki Kıbrıslılar küçük çapta olsa da gösterilere başlamış ve dernekler kurulup oturumlar düzenleniyor, Kıbrıs'ın geleceği devamlı olarak tartışılıyordu. Üstelik Britanyalılar gitgide kolonilerini kaybettiklerinden adaya asker takviyesi yapamaz haline gelmişlerdi. İşte yıllarca Kıbrıs'ta kol kola yaşamış iki toplumun, yani Türk ve Rum düşmanlığının fitilini ateşleyecek hamle Britanyalılardan gelmişti. Biraz yakın tarih ile ilgiliyseniz Britanya'nın koloni devletler üzerindeki böl ve yönet stratejisini muhakkak duymuşsunuzdur. Eğer bir kolonide farklı milletler varsa iki taraf kışkırtılarak birbirine düşürülürdü. Böylece Britanya aradan çekilip İbrenin kendisine dönmemesini sağlardı. Britanya o bölgenin tabiri caiz ise etinden sütünden yararlanmaya devam eder, siz kavganızı edin ben hakemlik yaparım durumuna geçilirdi. Kıbrıs'ta bu strateji ise Türk toplumu üzerinden başlatılacaktı. Adada genelde çiftçilik ve memurluk yapan Türkler bir anda asker ihtiyacını tamamlamak için polis kadrolarına alınmaya başlandı. Özellikle Rumların enosis yanlısı yaptığı gösterilere sert müdahaleler yapıldı ve bu müdahalelerde Türk kuvvetleri özellikle kullanıldı. O dönem Türklerin de Enosis'e karşı bir düşüncesi doğmuştu tabii ki. Kıbrıs Türktür, Türk kalacaktır teziyle Taksim sloganıydı. Fakat o dönem bu çok küçük bir topluluk tarafından savunulan bir düşünceydi ve henüz adanın genelindeki Türkler bu mesaj ile organize olmamıştı. Rumlar yüzyıllar öncesinden beridir bu toprakların kendilerinin olduğunu savunuyor. Türkler ise Britanya'dan önce üç yüz yedi yıllık egemenlik sonucu Britanya çekilirse Kıbrıs'ın tekrar Türk toprağı olması gerektiğini savunuyordu. Britanya'nın iki tarafı da kışkırtan tavırları sonucu bir Nisan bin dokuz yüz elli beş günü Türk ve Rum toplumları büyük bir çatışmaya girdiler. Britanya ise daha ben buradayım size ne oluyor tavrı ile birçok tutuklamalar ve gözaltılar ile olayları yatıştırmıştı. Bu olaylardan sonra E O K'nın en büyük destekçilerinden biri olan Makarios ise tutuklanmış ve Kıbrıs'tan sürgüne gönderilmişti. Bunun üzerine İngiltere'de Kıbrıs'ın geleceğiyle ilgili bir konferans düzenlenmesine karar verildi ve Britanya hükümeti bu konferansa Türkiye'yi de çağırdı. Britanya da böylece Türkiye'nin adada hak iddia edeceğini kabul etmişti. Fakat konferans toplanmadan dağılmıştı. Çünkü Yunanistan Türkiye'nin ada üzerinde hiçbir hakkının olamayacağını açıklamıştı. Böylece Kıbrıs'ta politik olarak da ilk fitil ateşlenmişti. bin dokuz yüz elli yedi yılına gelindiğinde Türkiye artık Kıbrıs'ı yakından takip ediyordu. Bunun iki ana nedeni vardı. İlki Britanya'nın böl yönet tutumuna karşı adadaki Türklerin zarar görmesi, ikincisi ve en önemlisi ise EOKA'nın Türklerin de adada hak sahibi olmasından çekindikleri için silahlarını Türklere çevirmesiydi. Ama Türkler adanın dört bir yanına dağılmış bir şekilde yaşıyor ve silahlı hiçbir unsuru bulunmuyordu. bin dokuz yüz elli sekiz yılında ise eoka Türk köylerine silahlı saldırılara başladı. Bunda genel amaç adadaki Türkleri korkutup enosis düşüncesini kabul etmelerini sağlamaktı. Fazıl Küçük ise Kıbrıs Türk Türk Partisi'ni kurarak bütün Türk derneklerini bir çatı altında toplamıştı. Türk Kurumları Federasyonu'nun başına ise Rauf Denktaş getirilmişti. EOKA'nın saldırıları ise günden güne artmaktaydı ve öldürülen Türklerin sayısı elliyi geçmişti. Artık Kıbrıs'taki Türkler de kendilerini savunmak için silahlanmak istiyordu. Fakat Türk derneklerinin elinde silah da yoktu. Üstelik adanın hakimi olan Britanya da bu olaylara çok da müdahale etmiyordu. Çünkü eoka Britanyalılar ile çatışmak yerine artık tamamen Türk toplumuna silahlarını çevirmişti. Üstelik eoka devamlı olarak Yunanistan'dan gizli şekilde silah yardımı alıyordu. Adadaki Türkler ise evlerde kendi silahlarını yapmaya başlamışlardı. Aynı zamanda yoğun şekilde toplantılar düzenleniyor ve tartışmalar gerçekleşiyordu. Bu toplantıların sonunda Türklerin silahlı şekilde organize edileceği bir oluşum kararı alınmıştı ve yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz elli yedi yılında Türk Mukavemet Teşkilatı kuruldu. Teşkilat bir nevi Kıbrıs Türklerinin ordusuydu. Amaç eoka ile mücadeleydi. Üstüne basarak tekrar söylüyorum, T M T olarak bilinen bu teşkilatın amacı adadaki dost olan Rumlar ile mücadele etmek değil, adayı terörize eden eoka ile mücadele etmekti. T M T'nin kurulması ile Fazıl Küçük ve Rauf Denktaş Ankara'ya gelip temaslarda bulundu ve Kıbrıs'taki durumu aktarıp T M T'nin desteklenmesi gerektiğini Türkiye hükümetine anlattı. bin dokuz yüz elli sekizin sonlarına doğru ise İş Bankası müfettişi kimliğiyle adaya bir Türk gelmişti. İngilizlerden ve EOKA'dan gizli bir şekilde T M T'yi örgütlemek için gelen kişi Ali Conan kimliğini kullanıyordu. Fakat gerçek ismi Ali Rıza Vuruşkan'dı ve banka müfettişi değil, yarbaydı. Birkaç ay sonra ise Kıbrıs'a gizli şekilde ilk silah yardımı yapılmıştı. Ama bu çok büyük bir sevkiyat değildi. yirmi dört adet Takarov tabanca ve on iki adet de Sten makineli tüfek gönderilmişti. Fakat bu Kıbrıs'taki Türkleri çok sevindiren bir gelişmeydi. Çünkü Türkiye'nin de yanlarında olduğunu hissetmeye başlamışlardı. eoka ise günden güne Türk köylerine saldırılarını şiddetlendiriyordu ve birçok Türk köylerini terk etmek zorunda kalmıştı. Britanya ise yavaş yavaş adada kritik birkaç üs bölgesini egemenliğine alıp adadan çekilme planları yapmaya başlamıştı. Yunanistan zaten enosis düşüncesiyle adayı tamamen kontrol altına almak istiyordu. Türkiye'de ise halk neredeyse Kıbrıs'ta olan bitenden habersizdi. İşte Türkiye'deki halkı canlandıran ise Hürriyet gazetesinin hükümetin desteğiyle başlattığı Kıbrıs Türktür Türk kalacaktır kampanyasıydı. İstanbul ve Ankara'da büyük çapta gösteriler düzenlenerek ve yardımlar toplanarak Kıbrıs Türklerinin yalnız olmadığı gösteriliyordu. Türkiye'nin Kıbrıs konusundaki bu uyanışı ise Yunanistan'ı rahatsız etmişti ve Yunanistan konuyu Birleşmiş Milletler'e taşıdı. Yunanistan Birleşmiş Milletler'de adanın yönetimi için bir oylama yapılması, çoğunluğun oyları hangi yönde ise adanın o ülkeye bırakılmasını istemişti. Fakat bu enosis düşüncesi için yapılmış siyasi bir kurnazlıktı. Bu girişim hem Türkiye'yi hem de Britanya'yı oldukça rahatsız etmişti. Yunanistan'ın bu hamlesine karşı ise Türkiye'de o günlerde bir slogan yükseliyordu. Bu slogan da ya Taksim ya ölümdü. Fakat bu sert sloganı Yunanlılar bir propaganda haline getirip Türkler Kıbrıs'ı bölmek istiyor teziyle dünyaya lanse etmişlerdi. Birleşmiş Milletler toplantısında günlerce tartışılan konu sonrası oylamaya geçilmiş ve Yunanistan'ın Kıbrıs'ın kendilerine bağlanarak bağımsızlığını ilan etmesi teklifi oy çokluğu ile reddedilmişti. Oylamanın akşamı ise Yunan ve Türk Dışişleri Bakanları kendi aralarında bir toplantı yaptılar. Toplantıda iki bakan da başka devletlerden kendilerine fayda olmadığını dile getirip kendi aralarında anlaşma yapmayı kabul ettiler. Yapılan anlaşmaya göre Kıbrıs iki topluluğun da söz hakkı olduğu bir federasyon şeklinde yönetilecekti. Kıbrıs Federasyonu'nda da Makarios başkan, Fazıl Küçük ise başkan yardımcısı olacaktı. Yönetim tamamlandı fakat adada güvenliği kim sağlayacaktı? Kıbrıs Federasyonu anayasası hazırlanırken bu konu şiddetli şekilde tartışılmaya başlandı. Yunanlılar adada altı yüz elli Yunan askerinin bulunmasını, Türklerin ise yüz elli asker bulundurmalarını istemişti. Fakat Türk tarafı Türkiye'nin en az altı yüz elli asker yollaması konusunda ısrarcıydı. Çünkü Kıbrıs'ta azınlık değil, hak sahibiyiz mesajı bu şekilde verilecekti. Dönemin başbakanları Karamanlis ve Menderes üç saat süren pazarlıktan sonra anlaşmaya vardılar ve Yunanistan'dan dokuz yüz elli, Türkiye'den ise altı yüz elli asker Kıbrıs'ta bulundurulacaktı. Böylece Osmanlı Devleti'nden sonra Türkiye Cumhuriyeti resmi olarak Kıbrıs'ta var olacak ve söz hakkı olacaktı. Fakat Kıbrıs Federasyonu'nun kurulması için resmi imzaların atılacağı Londra'da sürpriz bir gelişme yaşanmıştı. Geçmişten beri Enosis'in en kuvvetli savunucularından olan Makarios bu anayasanın yürüyemeyeceği itirazında bulunmuştu. Halbuki taraflar Londra'ya müzakere için değil, sadece bağımsızlığı resmiyete dökecek imzaların atılması için gelmişlerdi. Makarios'un bu tavrı üzerine anlaşma iptal edilmişti ve imzalar atılmadan toplantı dağılmıştı. Aynı günün akşamı ise Makarios Yunan Dışişleri Bakanı ile görüştü. Yunan Dışişleri Bakanı'nın tavrı ise netti. Bu anlaşmayı imzalamadığı takdirde Yunanistan Kıbrıs'a olan bütün desteğini kesecekti ve bütün sorumluluk Makarios'a yüklenecekti. Sonunda Makarios bu anlaşmaya evet demek zorunda kalmıştı.
on altı Ağustos bin dokuz yüz altmış günü her iki tarafın da anayasayı onaylaması ile Kıbrıs resmen bağımsız bir ülke olmuştu. Kıbrıs Anayasası'nın genel hatlarında Kıbrıs'ta yaşayan hem Rum hem de Türk toplumlarının eşit haklardan yararlanacağı özellikle belirtiliyordu. Anayasanın en önemli maddelerinden biri ise Türkiye, Yunanistan ve Britanya'nın garantör devlet olmalarıydı. Yani bu üç devlet olası sorunlarda adaya müdahalede bulunabileceklerdi. Britanya da böylece istediğini almış, adada iki kritik üs alarak askerlerini tamamen Kıbrıs'tan çekmişti. Başta herkes memnun gözükse de Rumlar ve özellikle koyu Enosis taraftarı Makarios azınlık olmalarına rağmen Türklere daha çok haklar verildiğini düşünüyordu. Herkes barışın sağlandığını düşünmüşken suların durulacağını zannedenler oldukça yanılmışlardı. Tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.